Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Güzel romantik bir video izlemek istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman doğru setim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Ymanda Çünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karederi sizler seyircilerimizin özel olarak topladık. Umarız topladığımız karedirini hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalımda her zaman yeni işler bulunmaktadır seçebilen oyuncularımız Ed İbrahim Ceyhan ve Satu Çoğun'un yepyeni videolarını sizler için her cetenciğini yeniden sunmaktayız arkadaşlar.